Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Onedio testi yapacağım arkadaşlar. Ee, testin konusu e, test bittiğinde benimle ilgili bir gerçek ortaya çıkacak. Bakalım o gerçek neymiş arkadaşlar. Şimdi teste başlayalım. Ee, biraz daha aşağı inelim. Şimdi bu fotoğrafı gördüğünde ne hissediyorsun diyor. Hmm. Ne hissediyorum abi? Şöyle biraz daha geçelim. Bu fotoğrafı gördüğümde abi ben huzurlu hissediyorum kendime bu fotoğrafı gördüğümde. Yani yine hislerine ilgili bir soru. Hangi fotoğraf seni daha mutlu hissettiriyor? İlk fotoğraf abi ne mutlu ne mutlu hissettiriyor? Abi bence bu fotoğraf daha mutlu gö- gösteriyor. Daha mutlu oluyorum o fotoğrafı görünce. Şimdi heyecanlı mısın abi? Huzursuz musun? Kuşkulu musun? Sanki böyle içime bir karaltı girdi böyle. Kuşkulu, kuşkuluyum. Kuşkulu gibiyim abi. Ne bileyim böyle içimde bir his geldi. Kuşkulu ol diye galiba. Neyse bu arkadaşlar tutsak kalmış, canlı, duyarlı, tedirgin, durgun. Rahatlık abi, ne güzel rahat, rahatsın. Tutsak kalmış alakası yok. Durgun alakası yok. Tedirgin alakası yok abi. Rahat oluyorum yani böyle bu fotoğrafı gördüğümde. Şimdi hangi gökyüzü fotoğrafı seni daha iyi hissettirdi? Daha iyi hissettirdi. Abi böyle bazı renkler kapalı ya sanki. Kötü gibi gözüküyor. Ben şunu demek istiyorum. Sanki böyle daha iyi hissettirdi bana kendimi. Son olarak bu fotoğrafı gördüğünde yorumun nedir diyor. Arkadaşlar benim bu fotoğrafı gördüğümde bakalım aşağı inelim. Keşfe değer. Korkunç, meraklı. Keşfe değerle yalnız arasında kaldım ben. Abi yalnız hissediyorum ben kendimi bu fotoğraf bakınca. Keşif yapmam sanırım orada. Yani yapmazdım. Hmm, bak bak bak. Sen güvenilir birisin. Güven bu hayatta senin için en önemli şeylerden biri. Bu yüzden de yeni insanlarla tanıştığında onlarla şüpheyle bakıyorsun. Ama tanıyıp iyi biri olduğuna kanaat getirip güvenirsen o kişiyi ömür boyu bırakmazsın. Bu özelliğin yakınlarının seni çok sevmesine sebep oluyor. Herkes senden zarar gelmeyeceğini biliyor ve sana saygı duyuyor. Bu yüzden.
Hı. Abi tam beni yapmış böyle açıklamış. Güvenilir birisiyim abi ben. Cidden yani güvenebilirsiniz bana. Neyse arkadaşlar, bu testim bu kadardı. Bir dahaki Onedio testimizde görüşmek üzere. Bye.